Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ma teqarrabel abdu ilallahi bi şeyin efdalu min sucudin hafiyyin. Bir kul gizli yaptığı secdelerden, yani kıldığı namazlardan daha üstün bir şeyle Allah'a yaklaşamaz. Secde bir başına müstakil bir ibadet olarak da düşünülebilir, namazdaki secde olarak da düşünülür. Her ikisini birlikte düşünmek belki daha güzel, daha kolay bir yol olarak önümüze çıkacaktır. Buna göre eğer Allah'a yaklaşmak, Allah'ın kulluğuna yaklaşmak, Allah'ın rızasına yaklaşmak, Allah'ın nimetlerine, ki en büyük nimet cennete yaklaşmak istiyorsak, cennette olmak istiyorsak, gizli secdeler, gizli gizli secdeler yapmak zorundayız. Yani, insanların haberi olduğu yerde farz namaz kılarken secde edelim. Ama onların olmadığı yerde secdeler edelim, namazlar kılalım. Namazda Allah'a yakın olduğumuzu bilelim, secdeyi bunun için uzatalım ama onun dışında secdeler yapalım. Gece kalkalım, şöyle sahur vakti, seher vakti uyanalım, mahlukat ve mevcudatın uyuduğu dönemde uyanık olalım, Allah'ın huzurunda olma bilinciyle, sükunete erdiği dönem gecenin kadru kıymetini bilerek, Allah'a kulluk anlamına, onun huzurunda mesela abdest alalım, dua edelim, onun huzurunda namaza duralım, kıyam edelim, kıraatımızla onun dediklerini yeniden hatırlayalım, zikredelim, rükû edelim, secde edelim, uzun yapalım. Acelemiz yok çünkü yetişeceğimiz bir yer yok aslında. Allah'a kulluk yapmak, Allah'ın kulluğuna yaklaşmak için yapalım. Namaz kıldık, oturup dua edelim, Kur'an okuyalım, yalvarıp yakaralım, tevbe edip istiğfar edelim. Ama işte o arada coştunuz, içinizden geldi, öyle istediniz, Allah'a daha yakın olmak, daha yakın seslenmek istediniz, secde edin, Allahu Ekber deyin, namazda değilsiniz, oturuyordunuz, ayaktaydınız, Allah'ın huzurunda olma bilinciyleydiniz, Kur'an okuyordunuz, secde etmeniz gerektiğini anladınız, secde edin. Allah'ın büyüklüğünü bütün varlığınızla ama dilinizle ifade edin. Secdede Allah'a yalvarın, yakarın, isteyin ondan güzel şeyler isteyin. Ne mi isteyeceksiniz?
Artık Allah'ın huzurundasınız. Ondan ne istemek layıksa onu isteyin. Hani yıllarca hayalini kurduğunuz, heves ettiğiniz, o olsun diye canınızı, namusunuzu, iffetinizi, her şeyi feda etmeye hazır olduğunuzu zannettiğiniz şeyler vardı ya, onları mı isteyeceksiniz? Dikkat edin, Allah'ın huzurundasınız. Ondan istenecek şeylerin en güzelini ondan öğrenin, Peygamberimizden öğrenin ve öylece isteyin. İşte secde, gizli secde, bir başınıza secde, Allah'ın bildiği secde, onun huzurunda secde ile Allah'a secde edin ve bu sizi Allah'a yaklaştıracaktır, unutmayın. Tekrar okuyorum. Ma tekarrabel abdu ilallahi bi şeyin efdalu min sucudin hafiyyin. Bir kul gizli yaptığı secdelerden, kıldığı namazlardan daha üstün bir şeyle Allah'a yaklaşamaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.